Ankara Üniversitesi ile Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin beraber hazırlamış olduğu Suriye Barometresi adlı bir çalışma var. Bu raporu inceledim. Yaklaşık beş yıllık bir çalışma. Çalışmada Türklerin Suriyelilere yönelik olarak nerede yaşasınlar sorusuna vermiş olduğu cevap yüzde seksen iki oranında Suriye'de yaşamaları yönünde. Suriyelilere sormuşlar, nerede yaşamak istiyorsunuz? Verilen cevap yüzde doksanı Suriye'ye geri dönmek istemediklerini belirtiyorlar. Ve bu çalışmalarda yine Türk halkına Suriyelilere yönelik olarak algılarını, değerlendirmelerini, görüşlerini sordukları zaman yıl bazında artarak olumsuza giden bir ivme var. Yine Suriyelilere Türk halkı hakkında ne düşünüyorsun sorusuna yıl bazında olumsuza doğru artış gösteren bir trend var. Bu iki toplumu birbirini istemeyen, birbirlerine olumsuz algıların sürekli arttığı bu iki toplumu bir arada yaşamaya zorunlu kılmak ne derece doğru? Ve biz bunu neden yapıyoruz? Hangi gerekçeyle yapıyoruz? Tedbir almamız gerekiyor. Bu güzel ülkeyi idare edenlerin mutlaka tedbir alması gerekiyor. Ben bir Türk milliyetçisi olarak, ben ülkesini seven bir insan olarak bu gidişatın pek hayra alamet olmadığını değerlendiriyorum.